Evet, iki bin yirmi üçün en önemli olaylarından bir tanesine doğru yaklaşıyoruz. Geçtiğimiz günlerde yaşadığımız kötü bir deprem felaketinden sonra devam ederek döngüye bu yılın en önemli dinamiklerinden biri olan Satürn'ün Balık burcuna girişiyle ilgili bu videoları çekeceğiz. Önemli bir dönüşüm. E, astrolojide sosyal gezegenlerden bir tanesi. Uzun, yavaş hareket eden gezegenlerden olduğu için burç değişimi oldukça önemli etkiler yaratır. Satürn zaten yirmi dokuz derecedeyken yaşanan bu deprem felaketi beklenen olaylardan bir tanesiydi. Hepimize çok geçmiş olsun, ölenlerin de başı sağ olsun. yedi Mart iki bin yirmi üçte girecek Satürn Balık burcuna. Retrolarıyla birlikte tamamlanması on beş Şubat iki bin yirmi altı tarihine kadar, yani yaklaşık iki buçuk üç yıllık bir döngü içerisinde Satürn Balık burcunda transit edecek. Bu döngüden en fazla etkiyi alanlar yirmi dört Mart bin dokuz yüz altmış dört, üç Mart bin dokuz yüz altmış yedi döneminde doğanlar ikinci Satürn transitini yaşayacaklar. Yani hayatın altmışlı yaşlara doğru ilerlerken sorumluluklarıyla ilgili ya da bedenleriyle ilgili yaşayacağı belirgin olaylara işaret ediyor. Bir diğer etki alacak da bir Mayıs bin dokuz yüz doksan üç ile yedi Nisan bin dokuz yüz doksan altı arasında doğan kuşak bu o Satürn balık transitinden yoğun bir etki alacak. Onlar da birinci Satürn döngüsünü yaşayacaklar. Satürn bizim sorumluluklarımızla ilgili, büyümemizle ilgili, erişkinliğimizle ilgili olduğu için özellikle doksan üç ve doksan altı tarihi arasında doğanların belirgin sorumluluklar almasıyla ilgili önemli olaylar yaşatacaktır. Burada öncelikle birazcık Satürn'le ilgili bilgi verdikten sonra burçlara göre, yani her burcun alacağı etkiyi de ayrı videolar şeklinde çekeceğiz. Öncelikle yani Satürn'ün balıktaki transitine geçmeden evvel Satürn gezegeninin anlamından birazcık bahsetmek istiyorum. Biz ay altı alemde yaşarken, yani ayın altında dünyada yaşarken bu dünyanın sınırlarını Satürn gezegeniyle anlarız ve Satürn'ün anlamı kurallardır. Toplumsal olarak bir arada yaşamak üzere ihtiyacımız olan kuralların tamamı Satürn tarafından belirlenir. Ve sembolizmasının aslında alt bendinde yaşayan en önemli şey sistemlerdir. Yani Satürn sistemdir. Sistemin olmadığı yerde Satürn yoktur. Satürn'ün olmadığı yerde de sistem yoktur. Bu Tamamen hem dünyanın içerisindeki bütün düzenden tutun, bedeninizin içindeki sindirim sisteminden başlayan bütün metabolizmanın bağlı olduğu sistemlerin tamamı Satürn'e aittir aslında. Ee, ve her konuda bu sistemlerin işlemesi için Satürn'ün disiplinine ihtiyaç vardır. Onun için Satürn'ü iyi anlamak demek, bu dünyada yol yürünürken, hayat planının içerisinde yürürken sorumluluklarını gerçekten almak ve üzerine düşeni yapmakla çok ilgilidir. Yani yaşadığımız son deprem felaketinde aslında sorumluluğunu almayan, inşaatları doğru düzgün yapmayan insanlarla ilgili en çok öfke duyduk, üzüldük ve bununla ilgili sorumlulukların alınması konusunda belirgin dersler almaya çalıştık. İşte satürn balık öncesinde, yani Kova burcunda neredeyse yirmi dokuz dereceye ilerlerken bize sistemin sorumluluklarını almazsan eğer yaşanabilecek felaketler kat be kat artacaktır diye gösterge olarak hayatımızın içerisine düştü. Satürn mitolojik ta- tanımlarda da, yani ta geriden Sümer tabletlerinde bile tanımlanandır ve Enki ve Enlil diye tanımlanan o büyük tanrılardan Enki'dir Satürn. Kuralların tanrısıdır ve yasal düzlemi anlatır. Yani yazılı olan kuralları anlatır, birleştirmeyi anlatır ve bir yapıştırıcıdır Satürn. Yani herhangi bir ilişki, hayatın içerisinde herhangi bir olay, her ne varsa eğer işin içinde Satürn yoksa bunu yapıştırmak, birleştirmek mümkün değildir. Ve Satürn zaten inşaat sektörüyle de çok ilgilidir. Bütün sistemi kurandır. Haritanızda Satürn'ünüz hangi evdeyse ve hangi burçtaysa orada bir sistemin varlığından ya da sistemin yokluğundan kaynaklı sorunlar yaşıyorsunuz demektir. Yani Satürn'ünüz asaleten güçlüyse, ne demek asaleten güçlü olması? Oğlak burcunda, Kova burcunda ve Terazi burcundaysa doğum haritanızda Satürn'ünüz, sistem kurmakla ilgili bir sıkıntınız yoktur. Satürn'ü iyi kullanabiliyorsunuzdur ve kurduğunuz sistemin içerisinde yol almak, hayatı yönetmekle ilgili sıkıntılarınız biraz daha minimumdur. Fakat tam tersi Satürn'ünüzün asaleti yoksa, özellikle e, işte Yengeç burcundaysa, Aslan burcundaysa ya da Koç burcundaysa Bu Satürn yerleşimi size hayat yolculuğunuzda sistem kurmakla ilgili hep zorlanmalar getirecektir. Ne demektir zorlanmalar? Örneğin otoriteyle probleminiz olacaktır. Yani babayla probleminiz olacaktır. Çünkü Satürn kural koyucu olduğu için sizin Satürn'ünüz zayıfsa eğer e, kurallara uymak konusunda zorlanacaksınız. Oysa ki bu dünya hayatı e, kocaman bir sistemden oluşuyor ve bu sistemin kurallarına uymazsanız eğer var olamazsınız. Yani bu sadece insan için geçerli bir şey değil ki. Doğaya çıkıp baktığımız zaman da her canlının bir diğerine bağlı olduğunu görüyoruz. Yani bağımlı varoluş noktasından yola çıktığımızda yağmur yağmazsa bitkiler sulanamıyor, toprak e, besin veremiyor. O besini alamadığımız zaman biz beslenemiyoruz. E, güneş açmazsa e, bitkiler e, yeterince oksijeni alamıyor, karbondioksit salılamıyor falan. Yani bütün bu sistem hepsi birbirine bağlı ve işte ben kurallara uymam, ben sisteme uymam dediğiniz anda gerçekten hayat yolculuğunuzda zorlanıyorsunuz ve bu zorlanmanın içerisinde en alt tabanda yatan e, en büyük etki tabii ki Satürn'ü doğru kullanmakla ilgili bir şey. Eğer ki Satürn'ünüzü doğru kullanamıyorsanız sistemin içerisinde zorlanıyorsunuz demektir. Bir de Satürn'ü doğru kullanmak ne demek? Yani sistemin gerektirdiği kurallara uymakla ilgili önemli yükümlülükleriniz var. Şimdi hiçbir şeyi yaparken, üstünüze düşen herhangi bir işi yaparken bu işle ilgili mutlak surette yerine getirilmesi gereken bütün detayları yapmanız gerekiyor. İşte sorumluluk tam olarak bu. Ya işte bugün de böyle olsun. Bugün de birazcık şöyle çala kalem yapalım. Halının altına süpürelim. Görünmeye, görünen yerleri yapalım. Görünmeyen yerler kalsın dediğiniz her noktada o Satürn bir şekilde geriye dönerekten size o eksiklikleri tamamlatacaktır. Belki birleştiremeyeceksiniz. Belki bugün yaşadığınız olayın arka planında ne var tam olarak bilemeyebilirsiniz. Ama farkındalık dediğimiz şey zaten hayatın o bütününde karşımıza çıkan en önemli şey ve Satürn'ün iyiyse eğer yaptığın şeyi, yani Satürn iyilikten kastım şu, Satürn'ü doğru çalıştırmayı öğrenmek gerekiyor. Yani doğuştan Satürn'ün zayıf olabilir. Olabilir. Eğer ki bunu biliyorsan, o Satürn'ün zayıf olduğunu bilebiliyorsan e, konsantrasyon problemin vardır. Sistemin içerisinde uyum sağlamakta zorlanıyorsundur. İnsanlarla iletişim kurarken o ast üst Mekanizmasını doğru kullanamıyorsundur. Yani ben otoriteye karşıyım, okey, karşı olabilirsin ama e, herhangi bir öğretiyi öğrenirken, bir konuda eğitim alırken, bir konuda ilerlemeye çalışırken onu senden önce doğru uygulayanlardan e, tam olarak öğrenmek zorundasın. Usta çırak ilişkisidir. Bu da Satürn'dür. Yani işte ben iki kalemi öğrendim, artık bunu yapabilirim noktasında hayatın içerisinde yürüyorsan bunlar yine Satürn'le ilgili zayıf tarafların demektir. Satürn'ün hangi evdeyse özellikle öncelikle o evin konularına çok detayıyla bakman gerekir. Yani diyelim ki dördüncü evinde bir Satürn'ün var. Dördüncü ev aileyle ilgilidir, babayla ilgilidir. Bu köklerinden getirdiğin bir Satürn sıkıntısını ifade eder. Yani orada aslında o dördüncü evin konularını doğru kullanmayı ve doğru planlamayı öğrenmen gerekiyor. Yani Satürn sana o sorumlulukları getiriyor. Ee, örneğin ev hayatını kurarken zorlanırsın, evde düzen kururken zorlanırsın, aileyle ilişkilerde zorlanırsın. Belki ailenle ilgili alman gereken sorumluluklar vardır ve sen dördüncü evindeki Satürn nedeniyle bunu almak istemiyor olabilirsin. Yani burada neyi yapmam gerekiyor? Alman gerekenlere bak. Bazen de e, gereğinden fazla sorumluluk alabilirsin. Yani bu da yine Satürn'ün istemediği bir şey. Diyor ki üstüne düşeni yap, sen üstüne vazife olmayanın arkasında oyalanma. Hayatla ilgili zaten meselemiz bu. Ne bizim üstümüze vazife, ne üstümüze vazife değil. Satürn bize bunları anlatmaya çalışıyor. Zamanın tanrısıdır, düzenin tanrısıdır. Zamanı algılamamızı sağlar. Zamanı algılatmaktaki en önemli alt bendi tam olarak şudur: karmadır. Yani ne ekersen onu biçtirir sana. Şu an biçtiğin şeylerden hoşnut değilsen geriye dön, ektiklerine bak. Ve farkında olmayarak yaptığımız bir sürü şey hayatın içerisinde yaşadığımız sorunların alt bendini de oluşturabiliyor. Örneğin e, kuşların yuvasını bozuyorsun, e, canlılara zarar veriyorsun. Onlar gelmişler orada e, kuşçuklar yuva yapıyorlar. Sen oraya işte e, çiviler yerleştiriyorsun ya da gelmesinler diye işte deterjanlar koyuyorsun, bir şeyler yapıyorsun falan. Onların o yuva yapmak istedikleri alanla ilgili kasıtlı olarak zarar veriyorsun ve Bir süre sonra olaylar değişiyor. Ev sahibin evden çıkarmak istiyor. Evin kentsel dönüşüme giriyor ve zor durumda kalıyorsun. Belki çok uç bir örnek vermiş olabilirim ama tam olarak buradan kurgulaman gerekiyor. Sen kimin yuvasıyla ilgili ne yaptın da senin şu anki var olan düzeninde seni sıkan, darlayan, engelleyen, korkutan ne yaşanıyor? Bunu anlamak gerekiyor. Onun için karmanın lordu diyoruz Satürn'e. Gerçekten karmadır. Kader ve karma arasındaki fark tam olarak bu işte. Yani karmanı yaratıyorsun. Neden yaratıyorsun? Ne yaptıysan, nasıl bir şeye sebep olduysan onun sonucuna e, yaşamak durumunda kalıyorsun ve o kaderin oluyor işte. Yani yarattığın karma bir süre sonra e, kaderin olarak hayatında yer ediyor. E, bütün sistemlerle ilgilidir. E, vücudun dış derisiyle ilgilidir Satürn. E, ve hareket enerjinle çok ilgilidir. Yani e, eğer ki birinci evinde bir Satürn varsa biraz daha hayatın içerisinde yavaş hareket edeceksindir. Yani o Satürn'ün yavaşlatma etkisi bulunduğu evle de çok e, ilgilidir. Genel olarak Satürn'ün etkileri budur. Bir miktar da Balık burcundaki e, etkisini anlatayım. Çünkü Balık burcuna doğru ilerliyor. E, Balık burcunun aslında e, kolektif bilinç dediğimiz, yani bir şekilde o büyük suyun içerisinde okyanustaki büyük bilgiyle ilgili e, sezgiselliği vardır. E, bu nedenle de ilahi adaletle çok ilgilidir Balık burcu. Ve Balık burcunda asaleti olmayan e, bir konumda olduğu için Satürn e, çok e, güçlü bir şekilde düzenle, sistemle ilgili bize yaşatacağı şeylerden ziyade ektiklerimizi biçtirmekle ilgili, ilahi adaletle ilgili özellikle yaşatacağı şeyler var. Yani e, bir şekilde e, yaptığınız ve kimsenin haberinin olmadığını düşündüğünüz e, her şey ayağınıza dolanacaktır. E, bu nedenle Satürn'ün önümüzdeki iki buçuk yıllık Balık burcundaki döngüsünde e, ne ektiyseniz onu biçeceksiniz e, kavramı içerisinde yaşanacak şeyler biraz ideal, ilahi adaletle ilgili olacak. İşte yaşadığımız çok büyük bir e, acının arkasından e, bunun geriye dönüşlerini göreceğiz ve özellikle sistemin içerisinde bunu nerelerde sorgulayacağız ve e, nerelerde bunların geriye dönüşlerini yaşayacağız. Balık burcu çünkü aynı zamanda bilgeliktir. Hem sezgilerin çok yüksek olduğu hem de bilgeliğin olduğu bir e, enerjidir. Bilinç dışından, bilinç altından gelen korku ve kaygıların yükselmesini de ifade eder Satürn Balık burcuna geçerken, ki şu an gerçekten e, toplumun içerisinde çok yüksek bir korku ve kaygı enerjisi var. Aynı zamanda sularla ilgili kısıtlamaları da getirecektir hayatımıza. E, kuraklık, yağışların azalması ve suyun sınavlarını yaşatacak bize bu iki buçuk yıllık döngüde. Çünkü insanoğlunun şöyle bir algısı var. Dünya denen bu şeyin, gezegenin bize bol bol her şeyi vereceğini düşünüyoruz ama değil. Suyla ilgili imtihanlarımız çok yüksek olacak ve inançlarla ilgili korku ve kaygılarımızın yükseldiği bir dönem. Sezgilerimizden korkacağımız, kaygılarımızın artacağı bir dönem. Ama eğer ki yaptığın işi bütün detaylarıyla kılıfına uydurmadan yapıyorsan korkacağın bir döngü değil gerçekten. Bir şekilde kozmik bir çorbadır e, Balık burcu. İçinde her şey var. on ikinci burç olduğu için bütün burçların özellikleri ve tınıları Balık burcunun içindedir. Merhametlidir e, ama kendini kurban pozisyona çekmekten hiç çekinmez. E, üşengeçtir Balık burcu. Çünkü yani böyle çok her bir şeyin arkasından koşturmak isteyen bir yapı değildir. Yani bir oğlak gibi kuralcı, kova gibi toplum yararını düşünen bir yapı değildir Satürn Balık burcunda. Ee, ama evrenin sonsuzluğunu, sınırsızlığını ve e, ne ektiysen onu biçmeyi bu döngü bize e, öğretecektir. E, hani bugün başlamak bile e, karma ile ilgili özellikle e, yarattıklarım var ne olacak kaygısı yerine bugün itibariyle e, etik davranmaya çalışmak e, ve üstümüze düşen sorumlulukları e, en başından en sonuna kadar doğru olarak yerine getirmeyi başarabilirsek korkacak bir şey yok Satürn Balık transitinden. E, umuyorum herkes için e, ne ektim, ne biktim, biçtim algısının gelişebileceği bir döngü ve dönem olsun.